Arkadaşlar ben şimdi Mustafa Alp'e Hot Wheels sürpriz yumurtalı oyuncak aldım ama Mustafa Alp'in haberi yok. Bakalım ne tepki verecek sürpriz yumurtamıza. Mustafa Alp ne yapıyorsun anneciğim?
Boyama yapıyorum anneciğim.
Bak ben sana ne aldım? Yumurta aldım.
Gördüm yumurtayı.
Sevindin mi?
Evet, çok sevindim anne. Açmak istiyorum. Açar mısın?
Açalım gel hadi birlikte açalım anneciğim.
Arkadaşlar şimdi
Ben oğluma sürpriz yumurta aldım.
oğluma yumurtasını açıyorum.
Arkadaşlar biz şimdi Mustafa Alp'in yumurtasını açacağız.
Hadi anne aç.
Siz de bizim gibi merak ediyor musunuz?
Şimdi ne çıkacak?
Sizce içinde ne çıkacak acaba?
Hadi anne aç.
Mustafa Alp çok merak ediyor şu an oyuncağının içinden ne çıkacağını.
Bize. Ben anne. Kalanını ben yapacağım.
Dur anneciğim saçını düzeltelim. Mustafa Alp şu an sürpriz yumurtasını açıyor. Bakalım ne çıkacak içinden.
Ne?
Tarak çıktı arkadaşlar.
Ne bu?
Tarak çıktı.
Bu ne?
Bu ne acaba? Kırmızı bir paket çıktı. Mustafa Alp saçlarını tarıyor. Tara anneciğim saçlarını. Vay, mavi bir tarak çıktı arkadaşlar sürpriz yumurtamızın içinden. Beğendin mi?
Hı hı.
Ben oyuncak bekliyordum aslında. İçinden oyuncak çıkar diye düşünmüştüm.
Oğlumun için mi? Bu oyuncak tarak ama.
Evet, senin için anneciğim. Evet, oyuncakla insan gerçekten saçlarını tarayabilirsin. Küçükmüş tarak. Bakalım başka ne çıkmış? Hot Wheels yapıştırma çıkmış. Bakalım nasıl bir yapıştırmaymış.
Bunun içinde ne var?
Mavi bir araba var. Galiba o kırmızı paketimizin içinde de bir sakız var. Açalım mı?
Hı hı.
Gel bakalım. Yardım etmemi ister misin?
Evet. Yapıştıracağım bunu.
Nereye yapıştıracaksın onu?
Şuraya.
Gel istersen sandalyene yapıştır.
Nasıl
Aa gel, içinden şey çıktı.
Nereye, nasıl tarafını yapacağım?
Bonibon çıktı. Bunun içine dökelim mi?
Hayır. Kaç tane çıktı?
Bakalım kaç tane, birkaç tane bonibon var. Mustafa Alp göster bakalım ne renk bonibon çıkmış.
Bakın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, Hot Wheels sürpriz yumurtamızın içinden bonibon çıktı.
Evet.
Sen ne yapıyordun? Resim mi yapıyordun?
Hı hı.
Kitap mı boyuyordun?
Hı
Ne boyuyordun anneciğim? Üzüm mü boyuyordun?
hı.
Bakın arkadaşlar, Mustafa Alp resim yapıyormuş ama bizim sürpriz yumurtamızı görünce resmini bıraktı. Niye bıraktın anneciğim? Devam etmek ister misin? Neden?
İşte.
Bakın biz Mustafa Alp'e bir de araba aldık. Babası ona araba almış.
Almaya gittim.
Aa, ben Mustafa Alp'e bir tane daha almıştım. Mustafa Alp hemen onu bulmuş. Bakın böyle sürpriz yumurta daha almıştık. Mustafa Alp hemen onu getirdi.
Bakalım bunun içinden ne çıkacak? Sürpriz olsun. İnşallah bunun içinden oyuncak çıkar değil mi anneciğim?
Evet anne. Bunu nasıl yapıştıracağım?
Bakalım oyuncak çıkacak mı? Onu yapıştırırız.
Artık.
Bakalım.
Nasıl? Böyle mi?
Hangisi, onu mu?
Hı hı.
Bunun arkasında bir kağıt var. O kağıdı çıkartacağız. Birlikte açalım mı anneciğim?
Hı hı.
Bekliyor musun?
Evet.
Merak ediyor musun bunun içinden ne çıkacak? Sence ne çıkacak bunun içinden? İnşallah oyuncak çıkar değil mi bu sefer?
Ver ben ki.
Al anneciğim, gerisini sen yap bakalım. Oo.
Oha.
Bakalım ne çıktı?
Bir tane
Bir tane sarı bir lollipop çıkmış.
oyuncak mı ama?
Bakalım başka ne çıkmış?
Oyuncak çıkmadı onun içinden.
Çıktı çıktı.
Hani?
Bir şey çıkmış ama gel bakalım ona.
Ne çıktı?
Yapıştırma çıkmış. Palyonço yapıştırmaları çıkmış. Arkadaşlar siz palyonço seviyor musunuz?
Arkadaşlarımdan hangisi korkuyormuş?
Palyonçolardan korkmuyorlarmış, komik buluyorlarmış. Hadi gel bunu açalım anneciğim. Bunun içinden ne çıkacak?
Annem var.
Dökelim buna.
Ben de şunu açacağım.
O ne?
Açılmıyor.
Lollipop'unu mu açacaksın?
Evet, benim kapım açılmıyor.
Tamam. Gel şimdi bunu açalım, gel dökelim.
Ver. Ver ben.
Tamam, dök bakalım anneciğim. Ne çıkacak onun içinden? Motor veya araba gibi bir şey. Sence hangisi?
Uçak.
Uçak mı?
Hı hı.
Aa, gerçekten. Gel bakalım.
Bunlar ne acaba? Bunlar ne acaba?
Onlar işte uçak. Uçağın tekerlekleri. Gel. Şimdi bu tekerlekleri takalım anneciğim buraya.
Açar mısın şunu?
Tam sen bunu yapa dur anneciğim. Tekerleklerini tak.
Buraya mı takacağım?
Hı hı, tak anneciğim tekerleklerini. Bak şuraya takacaksın.
Hani?
Bak buradaki yerler var ya anneciğim, bak şuralar.
Hı.
Oralara tak. Ben de lollipopunu açayım senin. Tamam mı?
Yapamıyor.
Birlikte yapmak ister misin? Tarağı mı daha çok beğendin yoksa bunu mu?
İkisini.
Sarı rengi seviyor musun?
Kalanını ben de yaparım. Evet, seviyorum.
Tamam, yap hadi. Lollipopunu sen yerken ben de bunu mu yapayım?
Hı hı.
Hadi yapalım.
Neyle?
Limonlu olabilir sarı olduğuna göre.
Ya da muzlu mu?
Sence neyli tadı?
Limon.
Limonlu mu?
Hı hı.
Sever misin limonu?
Hı hı.
Sevmez misin?
Hı hı. Hı
Şimdi tekerleklerini takıyoruz arkadaşlar biz uçağımızın. Bakalım nasıl olacak.
Çıktı.
Bakın arkadaşlar, böyle bir uçak oldu.
Uçan.
Getir gösterelim hadi arkadaşlarına da.
Uçan çıktı.
Evet, şimdi elimizde olan palyonçolu sticker. Küçük bir mavi tarağımız var. Sonra Hot Wheels sticker'ımız var. Bir de lollipopumuz ve bonibonlarımız vardı.
Yapıştı.
Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlarına görüşürüz de hadi kapatalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.